Burası çok güzel ya. Değil mi?
Evet.
Suya bak nasıl köpürmüş.
Ya.
Ormanın içinde terk edilmiş bir bina. Burası korkutucu ya, değil mi Eymen?
Aynen.
Ürkütücü. Bak burası eski Ermeni değirmeni. Yıkılmış. Restore edilse çok güzel olur aslında, değil mi? Çok güzel bir yapıya benziyor. Bak buradaki çiftlikte atlar dışarıda. Bak yolun kenarında, yavaşla. Bak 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 dışarıda atlar.
Bak.
Yavaşla. Bak bunların hepsi yarış atı.
Belli zaten.
Sana yavaşla diyorum, hızlı gidiyorsun. Dursana bir. Dur. Bak bunların hepsi yarışlarda koşuyor. Bak. Vay. Bunların hepsi yarış atı bak. Ne kadar büyükler ya, değil mi? Hepsi de aynı ha.
Aa bak bir tane daha geliyor bak.
Oo. Durmasın bak.
Lan
Çok büyük atlar. Hadi gidelim diğer aralara bakalım. Her yer at çiftliği değil mi? Aa bak burada. Aa yukarıda atlar dolu. Çıkalım mı atlara? Dursana. Bak. En arkada da var. Aşağıdaki merada da var. Bak nasıl bakıyor. Kafasını dikti bize bakıyor.
Çok dikkatli yalamayın. Burada türbe var bak. Bak türbe var. Kara Hasan Türbesi. Kara Davutlu. Vay. Nereye geldik biz böyle ya? Ha? Şöyle etrafı şey. Ha. Bak. Şu ormanın dibine gideriz. O orman var ya. Şu tarladan şöyle gidilir herhalde, değil mi?
Geçeriz baba. Geçeriz geçeriz. Çukur yoksa. Geçeriz.
Yok değil mi?
Yok yok çukur.
Sen sür istiyorsan.
Çekiyorum.
Bak burada bir adam vardı, kayboldu ormanın içinde.
O adam burada değildi baba.
Buradaydı tam.
Burada mıydı? O şu adam böyle gitmiştir.
Oo. Kaynak var. Kaynağın yanına gidelim. Bakalım. He?
Hı hı.
Sonra sen buradan çıkarsın.
Hı hı.
İnelim mi kaynağın yanına?
Ama bence inmeyelim. Orada ne yapacağız?
Su akıyor mu diye elimizi yüzümüzü yıkarız.
Tamam, inelim o zaman.
Vay çok dik. Oo, burası çamur. Ver bakayım sana telefonu. Dur şimdi. Sen dur öyle. <coughs> Evet. Güzel bir kaynak bulduk değil mi? Bak. Gel ellerimizi yıkayalım. Acayip ya. Ormanın içinde. Değil mi? Ha? Yıkacaksın mı ellerini?
Yok.
Yağmur başladı.
Gaz ver biraz orada. Gaz ver, gaz ver, gaz ver. Tamam, devam et.
Ne?
Bu yoldan sonra köy var. Köye doğru gidelim. Hadi devam et. Uf. Baksana. Bal kovanı gibi ama değil. Eşek arısı bunlar. Aman bunlar da acayip eşek arısı ya. Kocamanlar. Ben bu kadar büyüğünü ilk defa gördüm biliyor musun? Baksana. Helikopter gibi ses yapıyor. Bunlar var ya bize saldırdı mı öldürür ya Eymen. İçerideki kovanın büyüklüğüne bak.
Nerede be?
Kocaman delikleri bile. İçeceklerinden ver de içelim ya. İncir topladık ha değil mi? Baksana incirler güzelmiş. Tamam. Manzara çok güzel ya değil mi?
Evet.
Ha?
Evet. Bak adam geliyor baba.
Bak o az önce çeşmenin orada kaybolan adam.
Ha.
Hani karşı tepede görmüştük ya adamı.
Ha, evet.
Sonra çeşmenin oraya indik bulamadık. Bak o adam ormanın öbür ucundan çıkmış. Soldan git soldan. Bak az önce yanından geçtiğimiz çiftlik bu aşağıda. Köpeklerin saldırdığı yer. Bak köpeklerin saldırdığı çiftlik o aşağıdaki. Tamam soldan git.
Reyn abilerin yerine gidiyor.
Ha. Nereye gidiyoruz?
Baksana.
Hava yağacak ha, bak kara bulutlar geldi. Yerdeki bitkiler ne kadar güzel, yemyeşiller.
Evet.
Oo, değişik bir yere geldik.
Baba yol yok.
Bak orada birisi çit yapmış, orayı kapamış. Bak böyle gidiyor yol. Bu taraftan git bakayım yavaş yavaş. Soldan git.
Nereden?
Oo bak ormanın içinde ne var? Tamam dur. Dur dur dur. Bak ormanın içine ne yapmışlar?
Piknik alanı yap.
Aha. Ormanın içine çok güzel bir yer yapmışlar ya. Ne güzel yerler keşfediyoruz değil mi? Gel gel. Baksana askı yapmışlar ormana. <laughs> Bak ne güzel şömine var. Mangal yeri. Güzel bir yer değil mi? Bak buradan böyle çıkalım. Böyle gidelim buradan, bu yoldan gidelim gene. Ya da geriye git, oradaki yoldan gidelim ormanın içinden. Dikkat et geri giderken. Tamam. Dön şimdi öteye. Bak buradan başka bir çıkış var. Bu çıkıştan gidelim.
Oradan git. Buradan gidelim, sen git hadi.
Boş ver baba ya.
Buradan da çıkılıyor. Bak buradan öbür çıkışa gidiliyor. Biz nereden geldik? Şuradan geldik. Tamam, buradan düz gidelim. Hadi devam et sen.
Sen
Geç. Böyle mi yapalım?
Öyle yapalım.